Gelinlerimden Selma ve kayınvalidesi Fatma Hanım'ın arası iki gündür fena değildi. Aramızda bile konuştuk maşallah maşallah diye. Tabii ki e, bugün aralarında yine bir kira zammından dolayı bir kıvılcım çıkmış. Bakalım neymiş konu, izleyelim.
Ben çocuğu içeride uyutuyordum, oğlumu. Bir baktım kapı çaldı. Gece saat on iki. Kapıyı açtım, işte kayınpederimle kayınvalidem gelmiş. Sizin ben evinizin e, taksitine, kredisine zam yapıyorum. Normalde kira zammı yüzde yirmi beş olur. Bunlar kredi zammını yapıyorlar ya.
Evet.
Aa.
Krediye zam mı olur ya?
Biz normal sekiz bin lira veriyorum. Benden on iki bin lira istiyorlar ya. Eşime de mesaj atmış. Mesajda ne yazmış biliyor musunuz?
Ne?
Siz bu evde oturduğunuz sürece sen benim oğlum, sen de benim gelinim değilsin, kiracımsın.
Aa.
Kızım sen beğenmiyorsun evimi.
Evet, beğenmiyorum.
on iki milyar veriyorsun diye çok mu? Başakşehir lüks yerde oturuyorsun. O zaman evimi boşalt kızım, ben kiracı koyayım.
Aa, yine yükseldi.
Küçücük bebeği var, nasıl çıkartacaksın?
Yok artık ya.
Ama ben çıkartmıyorum, kabul etmiyor. on iki milyara razı olmuyor.
Ama az para değil, yanında olman gerekiyor.
Başakşehir'de yirmi milyar kiralar.
He.
Senin yanında olman gerekiyor, öyle değil mi?
Ay bir dakika, sinirlerimi bozdu ya.
Sen niye ağlıyorsun? Milyarları duydun, ağlaman mı geldi?
Kız ağlamıyor bu, fake'ten ağlıyor. Böyle ağlama mı olur ya?
Sevineceğine ağlaman mı geldi?
Ağlıyor mu?
Başakşehir İstanbul'un en lüks yeri olduğu için mi ağlıyorsun?
Yüzde yirmi beş kira zammı sınırı var. Sen ne saçmalıyorsun ya?
Bak on iki milyar ödeyeceksin. Taksiti bitti mi ev senin olacak.
Ya bir şey... Fatma teyze.
Ama beğenmiyorsan yarın evimi boşalt kızım.
Aa.
Kiraya ben yirmi milyara, yirmi beş milyara, otuza da belki veririm.
Aa.
Allah var ya, kimseyi senin eline düşürmesin.
Zaten bu konu çok değişik bir konuydu. Evet. Ee, özet geçersek siz kredi çekiyorsunuz anne baba olarak çocuğunuz için.
Evet.
Bir ev alıyorsunuz, kredisini de onlara ödetiyorsunuz kira gibi.
Evet.
Dört ödüyorlardı, altı istemiyor muydu?
Evet.
Evet,
Evet.
Altı ayda bir zam geldiği için Nursel Hanım değişiyor.
dörttü. Bir ara ilk girdiğim.
Şu anda sekiz bin lira mı ödüyordun?
Sekiz. Sekiz oldu.
Şimdi yüzde yirmi beş e, kira zam oranı var ya, yasal bir uygulama ya bu.
Evet.
E, senin onun üstünde olmuş Fatmacığım.
Ben e, çünkü yüzde elli olduğu için e, mecburen on iki istedik.
Neden?
on ikiyi de kabul etmiyor.
Ne yüzde elli olduğu için?
Za, kiralar. Mesela benim evimi ben bugün e, evimi boşaltsam inan ki Tarkan bile gelir hemen elimi öper oturur. Yani sanatçılar ha.
Oo! Neden? Çünkü Başakşehir'in en lüks yerinde oturuyor.
Başak lüks yeri bir de evimin
İstanbul'un göbeği. Bak aşkım, aslında söylediğinde doğrusun. Oraya bir kiracı koysan daha bile fazla oturtabilirsin de
evet.
Çıkar beni.
bunlar senin oğlun kızın ya.
Ama oğlum kızım kabul etmiyorlar. Ben de yerde mi para topluyorum?
Beğenmiyorlar.
Eşim gidiyor akşama kadar çalışıyor. E onu da kendi, kendi evine harcıyor. Bana vermiyor ki.
Ama Nursel Başakşehir şimdi.
Başakşehir yani sonuçta.
Ama şöyle,
Lüks yerde yaşıyoruz. Yani ben sende on iki istemişim.
Hayır, yani olay tamamen kiracı e, ev sahibi ilişkisine döndü. Orada bir gariplik var Fatma ablacığım. Yoksa yaptığınız hareket bence güzel.
Şöyle Nursel Hanım, gariplik yok. Şu anda misal oranın kiraları yirmiden yukarı.
Oo.
elliye de bile veren var.
Oo.
Ama biz ne diyoruz?
Nursel Hanım.
Bir on iki verin, oturun, taksit bittikten sonra tapuyu siz alacaksınız.
Siz zorlanıyor musunuz bu parayı verirken Selda?
Ev sizin olacak.
Söz hakkı alabilir miyim?
Lütfen.
Sen çıkar bizi, Tarkan'ı koy. Tarkan sana öder.
Hayır.
Tarkan'ı koyacağım inşallah.
Nursel Hanım, ben de kiracıyım.
Tarkan taksitini bitirir.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Hani kendisi diyor ya pazarım var, işte oyun var, buyum var diyor ya. Evet, kendisi lüsk yerde oturuyor. Ben ama tam böyle kuytu köşede lüsk olmayan mahallede bir yerde oturuyorum.
Merdiven altı.
Sonuçta
Evet, kendisi çünkü orada otura otura gözü açıldı. Senin evin var, kiran yok. Araban var, borcu yok. Biz sizi ev alıyoruz ve üstüne aldığımız evin de kat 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 parasını ödüyoruz.
Size ev alıyoruz değil. Onlar o evi sizin için alıyor.
Bizim için aldılarsa Nursel Hanım, bizim için alınan ev o zaman niye on iki bin lira?
evet, onun için, onların için alıyoruz.
E, taksit dörtse dört ödeyelim. Niye on iki ödüyorum?
Tuğba eğer Selda'ları zorluyorsa bu ödediği rakam aslında Fatma Hanım şu an çok da doğru bir şey yapmıyor değil mi?
Fatma Hanım bu kadar lüks yaşıyorum. <laughs> Lüks hayat.
Sen hiç Başakşehir'e gittin mi?
Baş... Hiç gitmedim. So ah, bilmediğim için de sordum.
<laughs> Merak ediyorsun.
Ya, mesela Yeşim, Yeşim dedim bu Başakşehir'de ne var dedim. Lüks mü dedim. Orta dedi yani. Şimdi bilmiyorum. O da tam.
Semti kötülemek de istemem ama öyle lüks de değil yani.
Aynen dedi.
Fatma abla Başakşehir'i bir anlat bana.
Ba- Başakşehir nasıl bir yer?
Bak <laughs> heyecanla.
Muhtar.
Başakşehir nasıl? En İstanbul'un en lüks yeri.
Muhtar kalktı ayağa.
Allah Allah.
Gerçekten gelin bir dolaşın, bana hak vereceksiniz.
Suları anlat. Tamam.
Nereye?
En lüks yerde.
Bahçeye mi yola çıkacağız?
Yeşillik mi?
Her taraf yeşillik. O yüzden benim kiram da benim hakkım da o.
Ha.
Yani ben ona ona da kendime yiyip içirmiyorum. Onlara yine onların kirasını ödüyorum. Yani onlara taksitini ödüyorum.
Orada kiralar ne kadar Selda?
Nursel Hanım ben e, şey tamam kendisi öyle diyor da hadi olsun yirmi yirmi beş olsun. Öyle diyelim. Ay, ben senin niye yeşilliğinin, ben senin niye yeşilliğinin pazarının parasını ben veriyorum?
Başakşehir bir başkenti yani, kocaman Başakşehir. Niye niye kötülüyorsun Başakşehir?
Benden niye çıkarıyorsun?
Bak burada hakka
Ya ben bir şey söylemek
Ben benim otur.
giriyorsun.
istiyorum.
Sen daha dur ya, kadın bir Başakşehir anlatacak. Bir bırakmadın.
Vallahi ya bırakmıyor ya.
Anlat.
En güzel kent Başakşehir yani. Kocaman Usta İstanbul'un içinde bir Başakşehir seçilmiş.
Başkent orası mı?
Evet, başkent orası.
İstanbul'un başkenti.
Yani Başakşehir. Ama her
Beni de götürür müsün?
Resmen,
şeysi dört dörtlük.
Başkent.
resmen
Sanki her
E ben
Başakşehir'e aşık yani
şeyde.
inan ki, inan ki orada az alıyorum.
resmen. Biliyor musun? Bizim yönetmenimiz Deniz de Başakşehir'de en lüks yerinde oturuyor.
Evet. Aynen. Bizim bizim yan
Nursel Hanım.
Oo.
tarafta A V M'miz var, kapalı pazarımız var.
Bak Deniz'e bak sen.
Pazara giden servislerimiz var.
Oh.
Tamam bak ben şunu mer- Aşkım şunu merak ediyorum.
Yani hep lüks. Ha.
Evet orada yirmi yirmi beş bin olabilir kiralar ama siz çocuklarınıza sözde yardım etmek istediniz ya, şu an on iki bin lira veremem diyor.
Nursel Hanım, ben nasıl bu seviyeye geldim?
Kısa kısa mı?
Kısa kısa geldin değil mi? O da biraz kısa kısa gelsin.
Nursel Hanım bizden ağla ağla geldiler.
Bana yetişsin, bana yetişmeye çalışıyor. İşte böyle ortada kalır.
Ben sana
Ben de diyorum ki
Nursel Hanım bir şey söylemek
yetişmeye
evimi
istiyorum.
çalışmıyorum ki.
boşalt.
Bir dakika aşkım durun. Özlem bir şey söylemek.
Şöyle söyleyeyim, ben de kiracıyım. Ee, evlendiğimden beri kira ödüyorum. Ee, hani şu anki ev sahibime de teşekkür ediyorum buradan. Hiçbir ev sahibi içeride mevcutta olan kiracının zammına yüzde yirmi beşten fazla yapamaz. Evet, dışarıdan yeni bir kiracı gelse tabii ki yirmiye de verir, değeri neyse. Ama mevcut, hani dışa, bunu kırk kat yabancı yapıyorken sen kayınvalidesin yani, senin torunun,
Kanunlara göre.
Anası anası.
oğlun, an, ha senin kayınvalide,
Anne.
Sizin aranızda bir
annensin yani.
Beni geç.
sözleşme var mı resmi olarak?
Yok Nursel Hanım.
Ha,
Yok.
Sözleşme yok.
işte.
Şöyle ev bittikten sonra zaten ev bunlara vereceğiz.
Başakşehir'den bizi izleyenlere selamımı gönderiyorum. Yönetmenimiz Deniz'in de eşine diyorum ki bir kahve yap da içelim, gelelim şu
Evet.
Lüks yer bir görün lüks.
lüks yerlerde bir takılalım diyorum.
Evet, Başakşehir gerçekten güzel.
Bu arada ben de çok gitmişliğim var. Gerçekten de böyle bayağı modern e, yapılmış çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Allah Allah.
Nursel Hanım siz
Evet, çok güzel bir yer.
Hakikaten güzel.
modern olan yerden geçmişsiniz. Bir de onun
Ama senin ne demek istediğini
Hepsi
modern olmayan yeri de
anladım.
öyle, hepsi öyle.
var.
Diyor ki daha lüksünü istiyorsan az ye,
Tabii.
Evet.
Daha ne?
az giy, çok çalış, al diyor.
Nursel Hanım daha hangi porsiyonumu küçülteyim?
Evde belki iki üç yüz tane ayakkabı var. Ya kızım az al.
Olabilir, ona sen karışamazsın.
Aa.
Az al. Gel bir gün onları çekip.
Neyse şu Başakşehir'i lüks yeri bırakalım. Burada daha lüks şeyler var. Bunu hak etmek için de son tadımı yapmamız gerekiyor Carmen'cim.
Hay Allah.
Hadi bakalım.